Merhabalar, bugün konumuz sorumluluklarımız. Özgürlükler sınırsız değildir. Bu nedenle insanlar evde, okulda, sokakta veya trafikte istedikleri gibi davranamazlar. Örneğin bir sürücü benim özgürlüğüm var diyerek kırmızı ışıkta geçemez. Aynı şekilde hiç kimse yerlere çöp atma özgürlüğüm var veya toplu taşıma araçlarında yüksek sesle konuşurum diyerek sorumsuzca davranamaz. Sorumluluk nedir? Kişinin kendi davranışlarını veya kendisiyle ilgili herhangi bir davranışının sonuçlarını üstlenmesine sorumluluk denir. Bizlerin de çocuk olarak çeşitli sorumlulukları vardır. Bireyler sorumluluk duygusuyla ilk olarak aile ortamında tanışırlar. Ailede günlük hayatın düzenli şekilde yürümesi için yerine getirmemiz gereken sorumluluklarımız vardır. Okulda yiyeceğimiz yemeği paketleme, kirlenen kıyafetlerimizi çamaşır sepetine atma ve odamızı toplama bu sorumluluklarımızdan bazılarıdır. Ayrıca sofrayı kurma, çiçekleri sulama veya yerleri süpürme işlerinde anne babamıza yardımcı olmak da sorumluluklarımız arasında olmalıdır. Daha sonra okulumuzda çeşitli sorumluluklarımızı yerine getiririz. Aile ve okul dışında da katıldığımız diğer gruplarda ve çevremizde de üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Sorumluluk duygusu çocukların özgüvenini artırır. Sorumluluk sahibi çocuklar kendi ihtiyaçlarını karşılayabildiklerini gördükçe büyüklerinin yardımına giderek daha az gerek duyarlar. Böylece bağımsız davranma, karar verme ve eldeki kaynakları kullanma becerilerini geliştirirler. Sorumluluk sadece bazı ev işlerinde anne babamıza yardım etmek değildir. Bunun dışında sözlerimiz, kararlarımız ve hareketlerimiz de bizlere çeşitli sorumluluklar yükler. Örneğin ailemize başarılı bir öğrenci olma sözü verdiğimizde ödevlerimizi zamanında yapma sorumluluğunu da üstlenmiş oluruz. Televizyon ve bilgisayar başında fazla zaman geçirmemeli, derslerimize günü gününe çalışmalıyız. Sabahları kahvaltımızı yapıp hazırlanmak ve derse geç kalmamak için de erken yatıp erken kalkmalıyız. Evden zamanında çıkmadığımızda servisi kaçıracağımızı bilmeliyiz.
Evimizde olduğu gibi okulumuzda da söz ve hareketlerimizin sorumluluğunu üstlenmemiz gerekir. Okulumuzda sosyal katılım becerisini geliştirmek amacıyla çeşitli etkinliklerde yer alırız. Bayram kutlamaları ve anma törenlerinde roller üstleniriz. Diğer yandan tiyatro, resim, satranç, spor ve gezi inceleme gibi eğitsel kulüplere üye oluruz. Tıpkı Atatürk gibi sözlerinin ve eylemlerinin sorumluluğunu alan bireyler hayatın her alanında sorumluluk duygusuyla hareket ederler. Böylece kendilerine ve topluma faydalı olurlar. Dünya sadece insanlara ait değildir. İnsanlar dünyayı diğer canlılarla paylaşmaktadır. Yaşadığı çevrenin bir parçası olan insan kendisine, ailesine, arkadaşlarına, doğaya, çevreye, hayvanlara ve ortak kültür mirasına karşı sorumludur. Kendimize karşı sorumluluklarımız. Beden ve ruh sağlığını korumak, kendimizi iyi yetiştirip doğru ve iyiye yönelmek, zamanımızı verimli kullanmak ve insan onuruna yakışır şekilde yaşamak insanın kendisine karşı sorumluluklarındandır. Ailemize karşı sorumluluklarımız. Aile bireylerine karşı saygı ve sevgi göstermek, aile içinde görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmek, dürüst davranmak, aile bireyleriyle yardımlaşma ve dayanışma içinde olmak insanın ailesine karşı sorumlulukları arasında yer alır. Arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımız. Arkadaşlarımızın düşüncelerine ve haklarına saygı göstermek, başarılarını ve olumlu davranışlarını takdir etmek, sırlarını başkalarıyla paylaşmamak, insanların arkadaşlarına karşı sorumluluklarındandır. Diğer insanlara karşı sorumluluklarımız, insan haklarına saygılı olmak ve yardımlaşmak şeklinde özetlenebilir. Hayvanlara karşı kötü davranmamak, zarar vermemek, sevgi ve şefkat göstermek de hayvanlara karşı sorumluluklarımızdandır. Gerekli hallerde hayvanlara yiyecek, içecek ve barınak sağlamalıyız. Yaşadığımız yeri temiz tutmak, kirletmemek, doğal varlıklara zarar vermemek ve doğal kaynakları bilinçli kullanmak insanın çevreye karşı sorumluluklarındandır. Doğal, tarihi ve kültürel varlıkların neler olduğunu öğrenmek ve onlara zarar vermemek insanlığın ortak mirasına karşı sorumluluklarımızdandır.
Konumuza etkinliklerimizle devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların karşısına D, yanlış olanların karşısına Y harfi yazalım. Birincisi, bir gruba üye olan bireyler belli roller üstlenir. Evet çocuklar, eğer bir gruba üyeysek belli sorumluluklarımız, belli rollerimiz olur. Üstlendiğimiz rollerin gereklerini yerine getirmek de sorumluluktur. Evet, bu da doğru. Her birey sorumluluğunu yerine getirirse birlik ve uyum içerisinde bir toplum oluşur. Evet çocuklar, üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirirsek uyum içinde çalışabiliriz. Çocuk olarak en önemli sorumluluğumuz vergi ödemektir. Çocuklar, bu yanlış bir bilgi. Sebebi çocuklar vergi ödemez. beş. Aile içindeki temel sorumluluklarımız okula zamanında gelmek ve okul eşyalarına zarar vermemektir. Evet, bu sayılan özellikler bizim sorumluluğumuz fakat okuldaki sorumluluklarımızdandır. Oyun oynamak her çocuğun temel sorumluluğudur. Çocuklar, bu da yanlış. Oyun oynamak bizim sorumluluğumuz değil, hakkımızdır. Aşağıdaki ifadelerin yanına hak ise H, sorumluluk ise S kelimelerini uygun olanlarını yazacağız. Sağlıklı bir çevrede yaşamak bizim hakkımız. Oyun oynamak hakkımız. Okul eşyalarına zarar vermemek sorumluluğumuz. Bedensel, zihinsel ve duygusal gelişimimizin sağlanması hakkımız. Bir isme, kimliğe ve vatandaşlığa sahip olmak hakkımız. Kendi yatağımızı toplamak sorumluluğumuz. Ağır işlerde çalıştırılmamak hakkımız. Çevreyi temiz tutmak sorumluluğumuz. Ödevleri zamanında yapmak sorumluluğumuz. Anne ve babaya saygı göstermek sorumluluğumuz. Yeterli ve dengeli beslenmek hakkımız. Sevgi ve şefkat içerisinde büyümek hakkımız. Kantinde sıraya girmek sorumluluğumuz. Okul kitaplığından yararlanmak hakkımız. Beş tane de sorumuz var. Onlarla konuyu bitirelim. bir. Aşağıdakilerden hangisi aile içindeki sorumluluklarımızdandır? Yaşlı ve hasta kişilere yer vermek aile içinde değil, aile dışında da sorumluluğumuz. Okul eşyalarını temiz tutmak okuldaki sorumluluğumuz. Kantinde sıraya girmek okuldaki sorumluluğumuz. Yatağımızı toplamak ise evdeki sorumluluğumuz. Cevap D şıkkı. iki. İlkokul dördüncü sınıf öğrencisi olan Melih'in okuldaki sorumluluklarına hangisi örnek verilemez? Derse zamanında girmek, evet okuldaki sorumluluğu.
Okul eşyalarını korumak, okuldaki sorumluluğu. Bozulan akıllı tahtayı onarmak, Melih'in sorumluluğunda değildir çocuklar. Okul kurallarına uygun hareket etmek yine Melih'in sorumluluğundadır. Cevap C şıkkı. üç. Çocukların aile ve okul içerisinde bir takım sorumlulukları olduğu gibi yetişkinlerin de ülkelerine karşı bazı sorumlulukları bulunur. Buna göre ifadelerden hangileri yetişkinlerin ülkelerine karşı sorumluluklarına örnek gösterilebilir? Evet, oy kullanmak, çocuklar yetiş, her yetişkin yurttaş devlete karşı oy verme sorumluluğuna, yükümlülüğüne sahiptir. Askere gitmek, evet, yetişkin erkeklerin askere gitme yükümlülüğü, sorumluluğu bulunmaktadır. Kazancının vergisini ödemek, evet, yetişkinler kazandıkları paranın bir kısmını vergi olarak ödeme yükümlülüğüne, sorumluluğuna sahiptir. Bu durumda üçü de yetişkinlerin sorumluluğudur. dört. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek bir davranış değildir? Haklarının ve sorumluluklarının bilincinde olan bireyler çevrelerine karşı duyarlı davranışlar sergiler ve hiç kimsenin hakkını çiğnemez. Evet, kantinde sıraya girmeden en öne geçmek, bu kişiler böyle davranışlar göstermez. Bu yanlıştır. Yanlışı bulduk. Derste konuşmadan öğretmenini dikkatlice dinlemek, bu sorumluluk sahibi bir insan. Toplu taşıma araçlarında hamile, yaşlı ve engelli insanlara yer vermek, bu da yukarıda tarif edilen sorumlu insan. Anne ve babamıza her zaman saygı ve sevgiyle hitap etmek, evet, bu da sorumlu ve doğru bir davranış. Yanlışı sorduğu için A şıkkı. beş. Hak ve sorumluluklarımızla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Haklarımızı kullanırken diğer insanların haklarına da saygı göstermeliyiz. Evet, bu doğru bir bilgi. Bir konuda hak sahibi olmak o konuda bir takım sorumlulukları da beraberinde getirir. Bu da doğru. Sorumsuz davranan insanların bazı hakları kısıtlanabilir. Eğer sorumsuz davranan bir kişi varsa onun hakları çeşitli durumlarda kısıtlanabilir. İnsanların birbirlerine karşı hiçbir sorumluluğu bulunmaz. Evet, yanlış bir bilgi. Birbirimize karşı, ailemize, arkadaşlarımıza, toplumumuza karşı sorumluluklarımız vardır çocuklar. Bu dersimizde sorumluluklar konusunu işledik. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.